Evet sevgili dostlar, bugün ne yapıyoruz? Eşimle Zaandam'dan bir şehirden Amsterdam'a başka bir şehire date yapmaya gidiyoruz. Birlikte hoş bir vakit geçirmeyi diliyoruz. Takipte kalın.
İlk olarak arabamızı Zaandam istasyonuna yakın bir yere park ettik. Ve Zaandam istasyonundan trenle 3 euro 30 sent karşılığında iki durak giderek Amsterdam istasyonuna geldik. Amsterdam'a gelince Manneken Pis'ten eşsiz değişik sosları ile patates kızartması yemesek olmazdı. Amsterdam'da Noel arefesi yürüyüşündeyiz. Sokaklar ışık ışık. Her köşe ayrı bir film sahnesi gibi. Yürü, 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 kendimizi fark etmeden Leidseplein'de bulduk. Kalabalık, müzik, gece modu açıldı. Ama daha final gelmedi. Çünkü sırada Karsu konseri var. Daha önceden karsu.nl adresinden aldığımız biletlerimizle eğlenceye başlıyoruz.